Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer on yıl önce dolara yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, e, dolar bizlere on yılda ne kadar kazandırırdı, toplam kar oranımız ne kadar olurdu, beraber bunu hesaplayacağız. E, hesaplamalarımızı arkadaşlar biliyorsunuz iki şekilde yapıyoruz. Bir, maaş bazlı olarak, yani her ay en düşük memur maaşının yüzde on beşine göre hesaplıyoruz. İkinci bir alternatifimiz ise her ay beşer yüz T L'lik sabit alımlar şeklinde hesaplıyoruz arkadaşlar. Maaşlara baktığımızda iki bin on dört yılındaki memur maaşının iki bin kırk beş lira olduğunu görüyoruz ve aylık üç yüz altı T L'den yılda üç bin altı yüz T L'lik birikimlerle hesaplamalarımızı yapıyoruz. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde maaşın beş bin beş yüz doksan beş lira olduğunu görüyoruz. Bunu da aylık yine birikim tutarlarını sekiz yüz kırk T L'den yılda on bin T L'lik birikimlerle yatırımımızı destekliyoruz arkadaşlar. Şimdi iki bin on üç yılına baktığımızda üç bin beş yüz T L'ye bir nokta yetmiş yedi T L'den bin dokuz yüz altmış dokuz adet dolar alabiliyorduk arkadaşlar. iki bin on dört yılına geldiğimizde üç bin altı yüz liraya iki liraya yüz yetmiş iki kuruştan yine bin altı yüz doksan beş adet daha dolar alabiliyorduk. iki bin on beş yılına geldiğimizde dolar fiyatının iki lira üç otuz dört kuruşa çıktığını görüyoruz. Bununla yine bin sekiz yüz dolar alıyorduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki bin on altı yılına geldiğimizde dolar fiyatının iki lira doksan altı kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bununla da bin dokuz yüz bin, bununla da bin beş yüz doksan beş adet daha dolar alıp yatırımımıza devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin on yedi yılına geldiğimizde beş bin üç yüz liraya üç buçuk liradan bin beş yüz yedi adet daha dolar alıyoruz ve beş senede sekiz bin beş yüz dolarımız olmuş oluyordu arkadaşlar. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde altı bin liraya üç lira yetmiş altı kuruştan bin altı yüz daha, bin altı yüz adet daha dolar alıyoruz. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde doların üç liradan beş lira otuz dokuz kuruşa çıktığını görüyoruz. Bununla yine bin üç yüz otuz dokuz adet daha dolar alıyoruz ve toplam yedi senede on bir bin beş yüz otuz dört dolarımız olmuş olacaktı. Devam edelim. iki bin yirmi yılına geldiğimizde dolar fiyatının beş lira doksan beş kuruşa çıktığını görüyoruz. yedi bin beş yüz liraya bin iki yüz adet dolar alıyoruz. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde dokuz bin üç yüz liraya yedi lira kırk iki kuruştan bin iki yüz yetmiş iki adet daha dolar alıyorduk arkadaşlar. Ve dokuz yılda on dört bin dolarımız olacaktı. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde dolar fiyatının on üç lira altmış sekiz kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bunu yüz yetmiş bir adet daha dolar alıyoruz ve toplam dört bin sekiz yüz otuz sekiz dolarımız olacaktı. E arkadaşlar buradaki hesaplarımız hep Ocak ayının ilk iş gününe ait olduğu için doların on sekiz liraya çıktığı zamanlarda hesaplarımız görünmüyor arkadaşlar. Biz Ocak ayının ilk iş gününe göre hesaplıyoruz bu verilerimizi.
Şimdi genel olarak baktığımızda doların şu an on dört lira seksen beş kuruş olduğunu görüyoruz. on dört bin sekiz yüz otuz sekiz dolarımız olduğunu, altmış bir bin T L para yatırdığımızı, şu anki ederinin iki yüz yirmi bin üç yüz kırk bir T L olduğunu görüyoruz. Ve kar oranımızın arkadaşlar yüzde üç yüz elli altı olduğunu görüyoruz. E, bakın kar oranımızın çok daha yüksek çıkması gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Fakat şu on üç liralardan veya yedi liradan dolar aldığımız için kar oranımız düşüyor arkadaşlar. Eğer biz bunu iki bin on üç yılından başlayıp iki bin on sekiz yılında bitirmiş olsaydık, bakın şöyle baktığımızda beş yüz doksan iki yani karımızı altıya çıktığını görüyoruz. Şimdi sabit olarak hesapladığımızda arkadaşlar beş bin liraya bir yetmiş sekizden iki bin sekiz yüz alıyoruz. Bu şekilde gidiyor. altı bin T L'ye on üç lira sıfır altmış sekiz kuruştan dört yüz elli dokuz adet daha dolar alıyoruz. Ve genel olarak baktığımızda eğer her ay beşer yüz T L'lik dolar almış olsaydık on yıl önce başlayıp on altı bin sekiz yüz otuz iki dolarımız olacaktı. elli dokuz bin T L para yatırmış olacaktık ve iki yüz elli bin T L'lik dolarımızın ederi olacaktı arkadaşlar. Toplam kar oranımızın ise yüzde dört yüz yirmi dört, yani paramızı dörde katladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.